Merhaba, hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikle ilçe sakinlerimizden bu yaşanan arızadan dolayı özür diliyoruz. Belediye başkanımız şu anda izinde olduğundan dolayı kendisinin şahsı ve şahsımız adına bu arızadan dolayı tekrardan özür diliyoruz. Yaşanan bu olay Kayseri Karayolu üzerinde ilçemizin geçiş noktasında olan bir nokta. Ekiplerimiz şu anda yoğun bir şekilde çalışıyor. İnşallah kısa zamanda da hep birlikte bir çözüm odağı üretip kısa bir zamanda suyumuzu vereceğiz. Karayollarıyla birlikte kısa zamanda birkaç saat içerisinde inşallah ilçemize suyu vereceğiz.